Bir sınır köyünde bombardımandan ve yıkımdan kaçarak binlerce insanın sığındığı bir mülteci kampında 20'li yaşlarında bir genç olan Emre ailesiyle birlikte yaşıyordu. Evlerini ve sahip oldukları her şeyi kaybettikten sonra bu köye yerleşmişlerdi. Emre her gün kampta gördüğü acılara rağmen umudun hala mümkün olduğuna inanıyor ve sınırlı imkanlarla da olsa bir fark yaratabileceğini düşünüyordu. Emre'nin fikri basit bir şekilde başladı. Kamptaki çocukların hiçbir etkinlik yapmadan ya da eğitim almadan çadırlarda koşuşturduğunu, gözlerinde hüzün olduğunu fark etti. Sahip olduğu şeylerle işe koyulmaya karar verdi. Komşulardan topladığı eski defterler ve kalemlerle çocuklara okuma yazma öğretmeye başladı. Küçük bir çadır kurdu ve adını Umut Çadırı koydu. Çocukları buraya topladı ve onlara dil ve matematik temellerini öğretmeye başladı. Çocuklara şöyle derdi: "Her şeyi kaybedebiliriz ama eğitim kimsenin bizden alamayacağı tek silahtır." Zamanla Umut Çadırı daha fazla çocuğun ilgisini çekmeye başladı ve neşe dolu bir yer haline geldi. Ancak Emre bununla yetinmedi. Kamptaki ailelerin ciddi gıda ve giysi sıkıntısı çektiğini fark etti ve girişimini genişletmeye karar verdi. Yakındaki köylerden mütevazı bağışlar toplamaya başladı. Topladığı un torbalarını ve battaniyeleri kamp alanına taşımak için bisikletini kullandı. Emre'nin çabaları fark edilmeden geçmedi. Bir gün mültecilerin yaşamını belgelemek için kampa gelen bir yabancı gazeteci, Umut Çadırı'nı ve Emre'nin yönettiği bu faaliyeti gördü. Gazeteci Emre'nin hikayesinden etkilendi ve onunla ilgili bir video raporu yayınladı. Bu rapor geniş bir kitleye ulaştı ve dünyanın dört bir yanından bireyler ve uluslararası kuruluşlar tarafından destek sağlandı. Bu destek sayesinde Emre, küçük çadırını tam teşekküllü bir toplum merkezine dönüştürebildi. Merkez çocuklar için eğitim dersleri, kadınlar için eğitim atölyeleri ve aileler için gıda ve tıbbi yardımlar sunmaya başladı. Proje tek bir kampın ötesine geçti ve binlerce mülteciye hizmet eden büyük bir insani yardım ağına dönüştü. Büyük başarısına rağmen Emre alçak gönüllülüğünü korudu. Kendisine başarısının sırrı sorulduğunda şu yanıtı verdi: "Küçük bir fikirle başladım ve bunun bir fark yaratacağını düşünmüyordum. Ama azim ve ekip çalışmasıyla bir hayalin gerçeğe dönüşebileceğini öğrendim. Bunu tek başıma yapmadım. Kamptaki insanlar bu başarının ortakları oldu." Emre, umut ve azmin sembolü haline geldi ve dünya, küçük bir fikrin büyük bir insani projeye dönüşerek her şeyini kaybetmiş insanların kalplerine nasıl umut tohumları ektiğine tanıklık etti.